Selamlar selamlar, hoş geldiniz. Esmeralda aldım. Buff'lı bir Esmeralda ile güne hoş geldiniz. Çok mutluyum çünkü dışarı kar yağdı. Kar yağdığı için de aşırı derece mutluyum. Yani İstanbul'da kar yağdı demek mucize gibi bir şey artık bu zamanda. İstanbul'da oturuyorum bu arada. Yani İstanbul'da harbiden kar yağdı demek mucize gibi bir şey. O yüzden insan çok seviniyor bence. Çok da sevinmeli gibi. İnşallah güzel bir kar yağar da şöyle tadına varırız ya. Vallahi zaten eğitime bile ara verilmiş. Şöyle abi bak. Şöyle evdeysiniz. Şöyle bir YouTube videosuna girin abi. Şu Scream yazın. Beni açın izleyin. Bir abone olun, like atın. Bir keyfiniz yerine gelsin. Babacım bakın burada emek veriyoruz lütfen diyorum ya. Hani şöyle bir iki dakika şöyle beş on dakikanızı ayıracaksınız ya. on iki, on iki on üç dakikalık bazen yirmi dakikalık video paylaşıyorum ya. Ölmezsin be. yirmi dakikanı bana ayırsan ölmezsin be. Lütfen be. Şöyle bir like at, şöyle bir beğen. Vallahi daha hiçbir şey istemem ya. Evet, Esmeralda aldım. Esmeralda bufflandı. Artık uzay oyunda çok güçlü olur hale geldi. Bilmiyorum daha sizin haberiniz var mı ama yani şimdi göreceksiniz umarım. Aferin kardeş. Nerede şey var beni buluyor zaten ya. İlla smite atacaksın ya. İlla atacaksın o smite'i ki yani yok akıllanmıyorlar yoksa. Akıllanmıyor bu uşaklar, akıllanmıyor ya. Ben ne yapsam ne etsem akıllanmıyorlar ya. O boom. Bir tane vurayım bari oğlum. Geliyorum. Ölmez kanka o. Şimdi hızlıca şeye gideceğim. Evet, sadece gitti. Aferin adamsınız lan, helal lan size. Sen orman mısın? Yok. Onlar da kaç yüz, üç yüz varmış lan, vay canına. Neyse hızlı hızlı şu itemi çıkmam lazım hızlıca. Şu yüreği full büyü hasarı çıkıp oynama hevesim var. Gitti bu arada. Ama oynanmıyor ya. Çabuk ölüyor bu sefer de. Yani Hero'nun tadını alamıyorsun ya. Hem ölmeyip hem vurmaması daha güzel oluyor. Yani tank kasıp vurduğun halde.
Hemen şunu alalım hızlıca. Güzel. Ne var ne yok abi. Güzelce süpürüyorum. Temizlik yapıyoruz. Temizlik önemlidir. Temizlik sünnettir abi. Şöyle güzel alıyoruz abi. Tamam gitti. Sen üç skor. Oo, sen üç skor yediysen var ya sana cidden geçmiş olsun kanka. Ben söyleyeyim sana. <clears throat> Mid düştü mü lan bunlar? Bunlar mid hiç düşmemiş. Ha, sen öyle düşmemişsin. Yok mu lan fisken? Fiskeni de mi aldılar seni? Geliyorum aşağı. Ya öleceğini biliyordu, uğraşmadı. O yüzden bir söyleyeyim, ben durdurulamam. Benim durdurmam şu an çok zor. Satsana bana. Tamam abi, devam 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 devam. Güzel. Hemen mavi alalım. Yok mu lan senin şeyin? Abi yani basit. Yani hiçbir şey yapmıyorum. Sadece W Q'ye basarak oyun kazanıyorum şu an. Oğlum bu ne lan? Şaka yapıyorum aslında. Bu çar ne böyle?
Allah aşkına bu çar ne böyle dayı? <laughs> Aşırı güldüm diyebilirim bu arada nedense. Sat şunları bana, Athena var. Yansımada çıkan mı kardeş? Yok mu fiske? Öldüm bu sefer. Aa! Oğlum çok güçlü lan. Hüseyin bu ne? Hayır bana attıran kimdi bana o seçimde oynayış. Oyna kardeş, ne yapayım daha zaten adamları difliyorum yani. Elimden geldiğince. Gitti. Güzel. O da mavim gitti ya. Mavime yazık oldu biraz da neyse bakalım. Hemen şunu hızlıca alayım. Ne kadar zor bir çar ya. Baksana abi. Sadece vuruyorum ya. Hiçbir şey yapmıyorum. Ne kadar yetenekli bir çar. Yetenek isteyen bir çar aslında. Kaçmadan gel buraya. Daha fazla kaşım yok. Beni öpecek bunlar yoksa. Ben mavimi almaya gidiyorum. Tek, tek atma olasılığı yok bana zaten de. Burada smite attım. İnşallah çaldırmam bunu. Bu güzel. <clears throat> Şimdi şu Athena'ya bir çıkalım. Xavier'den fazla sarıyorum. Bunu fark ediyorum. Çünkü sonra Ayaz çıkacağım. Sonra yansıma çıkacağım ama değnek yapmak istiyorum ya.
<clears throat> Oynayamayız, çık çık zorlama. Ama şu maçı var ya kazanamayacağız gibi ya. Baksana dayı. Bir yansımaya versene bana. Aya da çıkasım var ama yansıma da çıkasım var ya. Oğlum ne hasar yiyorum ben mübarek ya. Oo yıkılmadım. <laughs> Kesemiyorlar ki beni. Vallahi kesemiyor adamlar beni ya. Gir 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 direkt gir. Ben şuna da geliyorum hemen. Ölümsüz çağır Esmeralda. Şimdi yansımayı da alalım abi. Aldı ya. Mavi bizde mi kaldı? Kimde kaldı mavi? Bizde kaldı. Keşke bizde kalsaydı. Beni bekleyin. Oğlum beni bekleyin işte. Ah be. Eleman durdurulamıyor ki. Kanka onu bana salsana. Bana sal bana. Düşmem ki oğlum ben.
Hayır. Oğlum ya. <laughs> Çıldıracağım ya. Ya böyle bir şey yok ya. O kadar hasar yedim ki. Aldığım hasarın haddi hesabı yok, biliyor musun şu an? <laughs> Frey'e bak, rahat ol. Benim sayemde manyak atıldı eleman. Hızlı bitirek hadi, bu maç uzamasın bak. Hadi hadi çabuk çabuk bitmemiz lazım maç. En son değnek alıyorum da. Bilmiyorum ya. Aslında Ayaz da gerekli de. Ama Khaled'le öyle bir şey yarışına girmiyoruz ya. Çık oradan. Güzel. Saldırsana ona. Tamam, her türlü gitti o zaten. Geçmiş olsun. Gel de gel gel gel, hızlı gel hızlı gel hızlı gel hızlı gel gel abi. Freya çabuk gel. Ha güzel. Franco falan olsa keserdik de. Şeyi rahat. Abi yapma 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 yak yapma yak onu onu yapma yak. Tek o kadar iyi topladı ki. Abi Atlas yapamıyor ki. Atlas'lık bir şey yok. Yani Atlas'lık burada gram bir şey yok ya. Yani yapılacak hiçbir şey yok Atlas'lık bence. Tek bir topladı. Al işte. Ne yapıyor böyle ama? Ee, güzel öldüm. Geçmiş olsun. Öldün oğlum. Fanny her türlü kesecek seni. Yok mu lan bir sarın? Saldı. Ya Lex'e bir oyun boyun yap birader. Yeter artık, sıkıldım ya. Harbi oyun yap ya. Değneğe çıkamadık değil mi ya?
Al bunu. Çık oğlum çık, zorlama. Hı, paşam oradan oyun bitiyor, ne güzel. Güzel düştü. Bunluk bir şeyimiz yok. Bunu düşürüyoruz zaten. Lunox düştü mü? Aynen düşmüş Lunox. Nasıl bitireceğiz la bu oyunu oğlum? Bir şey deyin la. Yazın la bir şey. Bir lordumuz daha var. Uf, Tike dikkat edin. Sattı. Git işte oğlum, zorlama sen burayı. Lixia'nın yaptığına bakar mısın dayı ya? Öldü ya, direkt öldü. Lixia tam bir anda... Sevmeyeceğim, sevmeyeceğim. Eksik oynuyor, o yüzden kazanamıyoruz zaten. Harbiden eksik oynadığımızdan kazanamıyoruz. Değneği de çıktık, hadi bakalım. Toplayacaksın hadi, toplama zamanın geldi oğlum hadi. Topladın topladın bak, kazanırız.
Vuramıyorum ki oğlum ya. Adam da beni salmıyor. Kazandık lan. Helal lan sana Fire ya. Fire ile Nox aldı herhalde. Aaaa! <laughs> Şimdi canavara çıkıyorum. Oh güzeldi. İyi, iyi, iyi oynadık ciddiyim. Fire ile ben oynamışım abi. dörde iki oynamışız ya. Ya dörde iki oynamışız dayı. dörde iki. Tebrik ederim kanka. Helal olsun. Alan hasar yüzde otuz üç. Oha. Tanklardan fazla hasar almışım lan. Yuh. yüzde otuz bir hasar. Oo, benden fazla. Oğlum çok güçlü ya. Alın. Valla ne başlık atacağım bilmiyorum ama alın.